Gördün mü? Canavar gibi olmuş gözlerin. Bak, kıpkırmızı olmuş gözlerin.
Bilmiyorum.
Şuraya bak bak. Bak, kızarmış. Gördün mü?
Acıyor.
Evet, gözlerin çok acıyor. Gözlerini kapatıp uyuman gerekiyor.
Uyumadım.
Yoksa canavara dönüşeceksin.
Bilmiyorum anne.
Ninja kaplumbağaya dönüşeceksin. Acımasız bir canavar olacaksın. Uykusuz, kendinde olmayan.
Ay, anne çok korkuyorum.
Anladın mı? Uykun geldi değil mi?
Demedi, ben buradayım ya.
Uyumuşsun sen, bak gözlerin kapanıyor. Çok acıyor değil mi? Acıyor değil mi gözlerin?
Anne ben bir şey yapmadım anne.
Yapmadın ama yapman lazım. O gözlerin artık kapanması lazım, anladın mı?
Anladım.
Kapatabilir misin gözlerini?
Kapatamadım.
Sadece gözlerini dinlendir, olur mu? Gözlerin çok yorulmuş. Çok acıyor değil mi? Uykusuzluktan bunlar. Hii. Çok kötü olmuş gözlerin kızım. Çok yorgun olmalısın.
<laughs>
Kapat bakayım gözlerini.
Kapamayacağım.
Kapat bak, daha iyi hissedeceksin. Şimdi tamam, kapat gözlerini. Böyle yum. Yum gözlerini. Çok mu zor gözlerini yumman? Şöyle yap. Şimdi daha iyi hissediyor musun Mila? Bak bunlar böyle olunca daha iyi hissediyorsun değil mi? Öyle yapınca, yani böyle kapatınca bunu daha iyi hissediyorsun değil mi?
Anne bunu kesinlikle yapacak.
Diyorum ki gözlerini kapatırsan çok daha iyi hissedersin. Çok yoruldun bugün çünkü, değil mi?
Uyumadı anne, uyumadı.
Gözlerini kapatır mısın kızım uyumak için?
Hayır.
Hı, sen uyumayacak mısın?
Uyumadı.
Hı hı. Uyumayanlara ne oluyor biliyor musun?
Biliyor.
Ne oluyor?
Bilmiyor. Diziyi kapatmış. Bilmiyorum ya.
Uyumayanlara ne oluyor biliyor musun Mila?
Bilmiyorum.
Uyur gezer oluyor.
Bilmiyor anne.
Sen uyur gezer mi olacaksın?
Bilmiyor. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyor.
İnanmıyorum, benim kızım uyur gezer olacak. Uyuyamıyor çünkü. Hiç uykusu gelmiyor. Ama bir de gözlerine bak. Uyuyor gözleri. Uyumuş gözleri.
<laughs>
Uyumuş değil mi kızım?
Çok korkuyorum.
Gözlerinden mi korkuyorsun?
Bilmiyor.
Gözlerini kapat, dinlensin biraz hadi, yoksa canavar olacaklarmış.
Ay kızarmış gözlerin bak. Kapanıyor gözlerin bak kapanıyor. Bak kapanıyor kapanıyor kapanıyor. <laughs> Şaka yaptım. Ama bak kapandı gözlerin. Uyudun değil mi? Buraya koy bakalım kafanı. Koy buraya. Hı, bak böyle daha rahatsın değil mi? Anne yanında merak etme, tamam mı? Hiç merak etme. Anne sana ninni söylesin mi? Söylesin mi annenin sana?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Hı.
Söylüyorsun.
Hadi gel. Yasla kafanı öyle söylesin annenin sana. Bu akşamki Ninja Kaplumbağa hikayesi işe yaramadı. Karanlık odada bir saat beklemek uykusunu getirmedi. Abisinin odasına yatırmak, abisiyle uyumasını sağlamak işe yaramadı. Abisi de sızdı. Gece saat 12.30 olduğuna göre demek ki farklı bir şeyler denemeliyiz kızım. Mesela bir gün bir gün bir çocuk
Evet, yok. Aşkım.
uyumamış uyumamış oturmuş, gözleri kıpkırmızı olmuş. Korkmuş, endişelenmiş, hastaneyi boylamış, hemen iğne yapılmış, hastaneyi boylamış.
Alkış.
<laughs> Enerjisine hayranım ya. Tamam. Vurma kendini. Başka şarkı söyleyelim mi?
Söyle.
Kırmızı balık,
Gide. Kırmızı.
kırmızı kırmızı gözleri var. Çünkü gece hiç uyumamış. Uyumayınca gözleri kızarmış. Kırmızı balık dinle.
Anne.
Sakın uyur gezer olma. Hemen yatağa yollan. Kafanı koy yastığa, gözlerini kapa. Kırmızı balık uyu, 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 kırmızı balık uyu.
Anne.
Sen de söyle şimdi.
Bilmiyor anne.
Bir tane kırmızı başlıklı kız varmış kızım.
Bitte.
Hı hı, kırmızı başlıklı kız varmış.
Swama.
Hı hı, kız var. Nasıl kız biliyor musun?
Mio.
Nasıl?
Nasıl?
Kırmızı başlıklı kız.
Hep kırmızı başlık taktığı için ona kırmızı başlıklı kız derlermiş. Ama bu kız bir gün hiç uyumamaya karar vermiş anladığım kadarıyla. Annesi de demiş ki, kızım bak gel demiş, seni salıncakta sallayıp uyutayım demiş.
Bilmiyorum.
Kız ne demiş?
Çıkıyor.
Uyumayacağım demiş.
Hani şişeymiş bak.
Bakayım, çürümemiş. Sonra kızın gözleri kıpkırmızı olmuş. Otururken, yürürken sonra hop gözleri kapanmış. Böyle kapanmış. Uykuya dalmış. Nasıl dalmış kızım?
Bilmiyorum.
Uykuya dalmış. Dal.
Anne bilmiyorum ya.
Uykuya nasıl dalınır bilmiyorsun. Evet, senin problemin bu.
Ne çıkacağım?
Uykuya nasıl dalınır biliyor musun bir de?
Hayır.
Çıkma çıkma, bak anlatıyorum. Bak böyle. Önce gözlerini kapatıyorsun. Sonra kollarını gevşetiyorsun. Biraz boynunu büküyorsun. Ve derin derin yavaş yavaş nefes almaya başlıyorsun.
Anne, anne, anne bir şey söyle.